Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok. Evet, kazanabilir miyiz bilmiyorum. Burada bir tane öyle bir adam kesmiştim ki yani onu hiç unutamıyorum. Ta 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 ta. Yani çok iyiydi. Evet bakalım. Evet, çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik yani. Yani şu chest'i kimse açmadı. Evet şöyle. Şöyle bir üst giyelim hemen. Çık yukarı, çık çık çık. Herkes yukarı çıktı yani. Yuh. Mecbur biz de çıkacağız. Neyse adam aşağı atladı. Bu ikisi team herhalde. Yani hiç sevmem teamleri. Ama keseceğim sizi. Yuh. Evet şöyle. Şöyle gidelim. Canıma, ay canım aç diyorum. Canım az. Şöyle. Bir dur, sakin ol. Şu ikisi team bence arkadaşlar. Kestik bir tanesini, diğeri de orada. Yuh, kaç kişi var la? Bir sürü kişi geldi arkadaşlar. Biz şöyle uzayalım. Yani yavaştan şöyle uzayalım. Yoksa bizi G G yapacaklar. Ah, lanet olsun, şu suları hiç sevmiyorum. Oh, geçtik. Bir an önce şöyle yukarı çıkalım. Haydi. Evet güzel.
Şöyle yemek yiyip o adama dalacağız şimdi. Alır mıyız? Evet, kestik. Biraz sessiz kaldım ama bir tane konuya değineceğim arkadaşlar. Ben telefonla intro koyum, ya intro biliyorsunuzdur. Koyamıyorum arkadaşlar. Yani koyulmuyor. Ben de bilmiyorum nedenini. De burada kim ölmüş? Bayağı iyi birisi ölmüş herhalde. Şunu alalım. Giydik. Biraz kötüyüz. Şöyle şu taraftan ilerleyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi intro koyamıyorum. Bunun nedenini biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yani intro, yeni in, intro yaptım. Yani kanalda da paylaştım. Yani güzel oldu. O yüzden e, videonun başına intro koymak istiyorum. Ama orada yani bir, bir konuya şey oldu. E, intro böyle ilk bir yani bir buçuk dakikalık şeylere şeylerde koyuluyor. Yani bir buçuk iki dakikalık videoları koyuluyor ama daha uzun süredeki video şey videoları koyulmuyor. Bunun nedenini yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Artık olmazsa introsuz atacağım videoları. Da şu ortadaki adam iyidir ha. Yani şu ortadaki adam bayağı iyi herhalde. Evet, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, kaçıyor. Yine o şey gibi mi olacak? Yine o şey gibi mi olacak? Yine o şey gibi mi olacak? Ve G G. Yine o şey gibi oldu arkadaşlar. Yine o video gibi oldu arkadaşlar. Evet. Yine o video gibi oldu arkadaşlar. Durun, sakin. Sakin. Şurada bir tane şey olması lazım ya. O şey gitti. Oh my god. Çok heyecanlıyım. Sakin. Sakin.
Çok feci heyecanlıyım. Yine oradaki şey gibi oldu arkadaşlar. Geçenki video gibi oldu. Dur hemen git ortaya git. Yine o video gibi oldu, evet. Çok iyi. Ama Diamond Axe gelseydi daha iyi olurdu. Dur. Git. De şu pastayı hemen yemem lazım. Evet arkadaşlar. Bayağı heyecanlı. Şunları şöyle. Ay elim, ellerim kollarım titriyor. Şu an çok feci. Evet, pastayı al. O adam kesinlikle bizden daha iyidir. Nasıl kestik ama yine. Aha. O pantolon da gelmiş, tamam iyiyiz. İyiyiz, yemek ye, yemek ye. Yemek ye. Ama kaybedeceğiz o adama karşı. Kaybetsek de atacağım bu videoyu. Aha, adam orada. Bir dakika kalmış. Evet, adamı gördük ama. Of. Çok feci cici yaptık adama. Ama nasıl yaptık onu şu an bilmiyorum yani. O kadar müthişti ki. Yani müthişin de müthişiydi. Abi çıksan şuraya. Evet. Abi ölürsek var ya o kadar yani bilmiyorum yani, çok şaşkın. Aa, chest. O diamond. Aha. Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Nerede adam? Aha. Oha yani. Oha oha yani oha. Oha yani oha. Oha. Ve G G. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. G G yaptık adama. Hemen şuradan bir. Oh, şu an ellerim kollarım titriyor. G G yazalım. Evet arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söylediğim gibi introyu neden koyamıyorum onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.